Bu yemler neden hala burada duruyor? Ben size akşamleyin bunlar ahıra kalkacak demedim mi?
Ama Reşit ağam, ırgatları gönderince sen sabaha kal...
Tamam, tamam. Gözüm görmesin. Kaldırın bunları buradan. Mehmet'e de haber ver gelsin traktörlerin yağını değiştirsin. Hadi.
Hem anadan hem kardeşten. Eyvallah, sağ olasınız. Hem anadan alın.
Sen ne yapıyorsun? İyi, aferin. Devam et. Hop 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 hop. Dur hala dur. Sen burada ne dolaşıyorsun? Hanımın emri var. Senin çiftliğe girmen yasak. Bunu bilmiyor musun?
Bana bak. Yürü kalk git, beni delilendirme. Senin çitçi başılığın bana sökmez, tamam mı? Ben Yasin emmiyi görmeye geldim. Hadi sağ kolay gelsin. Allah Allah. Sabah şerifleri hayırlı olsun.
Allah Allah! Sana da hayır olsun Ramazan.
Hoş geldin Ramazan'ım.
<laughs> Hoş gördük Seyyar Ana. Bak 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 beni nereye götürüyor bak bak. Yemin ediyorum var ya, senin menemenin üzerine menemen yapabilecek adam bu memlekette yok diyorum ya.
Karnın aç mı? Sana da bir tabak koyayım mı?
Yok yok çok sağ ol. Ee, bir dahaki gelişime inşallah yerim. Şimdi mühim bir iş için geldim ben buraya, biliyor musun? Yasin emmi, elini öpmeye geldim senin.
Allah Allah. Hangi dağda kurt öldü?
Yemin ediyorum hangi dağda kurt öldü bilmiyorum ama ben senin hayır duanı almaya geldim. Evleniyorum ben.
Bak hele.
He.
Hayırlı olsun evladım.
Sağ ol.
Ey güzel Allah'ım, bana bu günleri de gösterdin.
Ağlayacak bak.
Hayırlı olsun Ramazan.
Sağ ol, sağ ol.
Bana bak, bu sefer kızın rızasını aldın değil mi?
He.
Kız de git, deli deli konuşma Allah aşkına. Ne biçim laf o öyle?
Ya tamam Seyyar Ana, bırak içini döksün. Merak etmeyin Gülizar Hanım. Rızasını aldık. Pakize he dedi. Ya zorla güzellik olmuyormuş. Onu anladım. Bir de hani seni istemeyen de inat etmek de olmuyormuş. Onu da anladım. E ben sevmeyi bilmiyorum ya. Ana baba yok tabii. Kimse öğretmemiş. Ama Allah'tan yani Cenab-ı Hak bu dünyaya Pakize gibi bir kız yollamış. Sevmeyi de sevilmeyi de Ramazan'a öğretti ha, yemin ediyorum. <laughs> Ya meğer sevdalanmak güzel şeymiş ya.
Hanımım, hanımım.
Ne var Reşit Efendi?
Zaloğlu çiftliğe geldi.
Defet gitsin. Soysuz. Hala ne yüzle geliyor kapıma?
Gönderdim, gitmiyor. Zorla müştemilata geçti. Yasin Ağa'ya söyleyecekleri varmış.
Bir adamı zapt edemiyor musun? Elini kolunu sallayarak nasıl giriyor müştemilata? Reşit Efendi, yapamıyorsan ağalığını, yapana mani olma.
Yalnız bir gelinlik alamadık. Ona da Pakize bir şey demedi ama.
Nasıl yani? Düğün gecesine gelinlik giymeyecek mi?
Bu nasıl söz öyle kız? Gelinlik giyecek tabii ama parayla alamadık. Yani kendisi evde dikiyor. Fazla masraf olmasın dedi Pakize. Yemin ediyorum var ya melek gibi kız. Öyle yani ne yapalım? Bak, bak düğüne bekliyorum ha hepinizi. Geleceksiniz tamam mı?
Tabii ki geleceğiz ya. Kambersiz düğün olur mu hiç?
Ha? <laughs>
Gelmesine geliriz de bakalım hanım izin verecek mi değil mi Yasin?
Senin ne işin var burada?
Gidiyorum zaten. Bak bekliyorum ha düğüne, tamam mı? Çok sevinirim yemin ediyorum gelirseniz. Hem Pakize de sevinir. İzin vermeyen olursa da haberim olsun.
Gülizar, hala niye hazır değil kahvaltı? Sizin keyfinizi mi bekleyeceğiz?
Hazır, hazır hemen getiriyorum ben.
Aman da ne güzel yemiş. Hadi, hadi bunu da ham yap. Hadi benim gülüm, hadi hadi. <laughs> Ya kızım sen niye yemiyorsun? Canım başka bir şey çektiyse onu ye. Bak, bak, bak. Mis gibi bal var burada. Hadi, hadi ye.
Yok canım istemiyor onu.
Ama olur mu öyle kızım? Bebeğe süt veriyorsun sen. Zaten sütün az, vallahi sütten kesileceksin ha. Benim Muzaffer Alim sütleri içecek. Kocaman pehlivan olacak değil mi benim kuzum? He? Değil mi? Anasının kuzusu. Oh, oh.
Buyurun. Başka bir arzunuz var mıydı?
Yok.
Gülizar,
Buyur hanımım.
ne zamanmış düğün?
Hangi düğün?
Hangi düğün olacak? Zaloğlu ile Pakize'nin düğünü.
Ha. Onların cumartesi akşamı diye biliyorum ben.
Pakize'nin gelinliği mi yokmuş?
Yokmuş. Kendi dikecekmiş. Neyle dikecekse tabii. Kumaş bile aldırmamış. Zaloğlu'nun söylemesi ben bilmiyorum. Diyor ki pek bir gözü tokmuş, hiçbir şey istemiyormuş kız. Gerçi istese ne olacak ki? Zaloğlu'nun don alacak parası yok. Bırak ki gelinlik alacak. Hadi diyelim aldı. İki günde nerede dikecek? İki günde eteklik dikilir ancak gelinlik değil ki yani. Şey Serap Hanım, sizden bir şey rica etsem. Yani tabii müsaade ederseniz, siz izin verirseniz. Ya düğüne gitmeyi çok istiyoruz biz. Yasin Asiye arabacı falan. Yani Zaloğlu'nu onlar büyüttü biliyorsunuz.
Gidebilirsiniz.
Ay çok sağ olun. Ay nasıl mutlu oldum şu an. Çok sağ olun.
Güllü, düğünde de cenazede de küslük olmaz. Pakize ile siz kardeşten de öteydiniz. Bu mutlu gününde yanında olmak istemez misin ha?
Olan önce rezillikten sonra. Nasıl bakarız birbirimizin yüzüne ana?
Ben pek bir şey bilmem. Bir tek şunu gördüm bu yalan dünyada. İnsan iyi gününde de kötü gününde de en çok dostlarını istiyor yanında. Dargınlıklar, öfkeler, pişmanlıklar hepsi unutulur. Pakize'ye en yakın sendin. En zor günlerinde hep arkanda oldu. Hiç mi özlemedin onu?
Biz beraber büyüdük. Özlemem mi hiç? Elbette özledim. Ama olana bak. Hayat böyleymiş meğer. İnsanın sevdiklerini alıp uzağa fırlatırmış. Bak ana. Kimi sevdiysem yanımda değil.
Kızım.
Halide. Halide. Bak bu çocukça haller sana hiç yakışmıyor.
Yaptığın kalleşlikten sonra hiçbir şey yokmuş gibi davranmamı mı bekliyorsun?
Rica ederim Halide. Bunca yıllık dostluğumuza binaen sonradan üzüleceğin sözler söyleme.
İstesem de sarf edeceğim sözler senin yaptıkların kadar acı olamaz Orhan.
Bak Halide, ben bu davanın Muzaffer'in isteği doğrultusunda neticelenmesini sağladım. Sen de takdir edersin ki toprakların bölünmesini ve gücün parçalanmasını istemezdi. Bütün mirasın oğluna kalmasını isterdi. Bu yüzden öfkeni yansıtacağın insan ben değilim.
Saçmalıyorsun. Tüm aile mirasımızı öyle bir kadının elinde oyuncak etmen. Beni beş kuruşsuz ortada bırakman abimin arzusu öyle mi?
Bak şu anda çok sinirlisin ve öfkelisin. Seni anlıyorum. Yalnız gerçekleri göremeyecek haldesin.
Neymiş o gerçekler?
Bak, başka türlü uzlaşma yönleri bulunabilir. Ama topraklar tek elde kalmalı.
Bizim topraklarımız senin niçin bu kadar alakadar ediyor ha?
Neyi ima etmeye çalışıyorsun Halide?
Bilmem. Ama en kısa zamanda öğreneceğimden emin ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.